Avcılık var galiba.
He, öyle arada.
Bunlar da pembe pembe, avcılığın yanında evcilik de var.
Aman tamam şimdi bırak avcılığı, hayvanatı falan hadi. Hadi bakalım.
Ne hadi?
Hadi işte.
Hadi işte derken?
E giy.
Bunu.
Ha bu elbiseyi, bunu da kafana takacaksın.
Yok artık ya. Sen ne saçmalıyorsun kadın? Ben böyle pembe bir erkek değilim ya.
Ama Barbie olacaksın diye hayal ettim ben seni hep.
Ya nasıl Barbie olacağım? Sen benim ne Barbie'liğimi gördün de bana Barbie ol diyorsun. Bunun erkeği yok mu? Abisi, kocası, dayısı bir şey yok mu? Erkek...
Tamam işte bu erkek işte bu kocası bu işte bak gerçek orijinal orijinal erkek bu işte kaslı kaslı bak. E ama Leyla Hanım senin için dedi ki her fantaziye gelir o dedi.
Ulan ülke olarak tonla sapıklığımız var. Yani ithal sapıklık peşindeyiz ya.